İki kişiymiş.
İki tane şey var tuvalet. Bir bana bir tuvalet.
Tamam sevleyin artık.
Biri low beyler, biri low.
Beni biliyorlar ya.
Vur abi. Helalsin. Helalsin, güzel.
Trak.
Helalsin. Geride geride.
Çık çık. Solda solda.
Trak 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 trak.
Oy!
Helal be.
Oo! Klip çıktı klip klip.
Helal be.
Abi hemen.
Klip çıktı.
Kritik oyunu oynandı.
Oy!
Elimde P iki binle adam aldım.
Bravo beyler.
Abi Ebu Bekir biliyormuş demek ki bunu, ondan atmış A W P'yi.
Oğlum süper ya.
Bana bir M P dokuz atsana.
Abi kız manyak oynuyor.
Ebu. Ya da pompalı.
Keko muyuz? Keko muyuz?
<laughs>
M P dokuz veya pompalı. Ebu Bekir Sıddık Naci.
Emre sen niye balkondan tuttun saydı
<laughs>
He?
Ebu Be Ebu E Ebu
Yetişemedim. Ağa iniyordum ben normalde.
Ne?
Aydın ağa dönünce.
Atacaksın mı artık drop? Hadi oğlum. A W P attı. <laughs>
Ne yapacaktım?
Ne yapacaktın?
Lan adama M P dokuz diyorum veya pompalı A W P atıyor ya.
Silah silah. Abi kulaklık çıkarttım, ben su almaya gittim.
Hayır.
Oha.
Tamam hadi hadi. Fokus
Short is
Benim silahım yok neyse.
fokus fokus.